Ben medreseye başladım 1996. 10. ayın 15'inde medreseye başladık elhamdülillah çarşambada. Burada medresede okuyoruz. 28 Şubat darbesi oldu. İlk zamanlarda şu andaki gibi rahat bir dönemi yaşamıyoruz arkadaşlar. Siz o sıkıntıları görmediniz. Buradakilerden hiçbirisi belki o sıkıntıları görmedi. Medreselerin terörle mücadeleden askerlerin gelip de şeylerin, görevlilerin terörle mücadeleden makinalı tüfeklerle geliyorlardı polisler geldiği zaman, düşünün yani. Bizim kursumuzu basmaya geldiklerinde makinalı tüfekle gelmişlerdi 28 Şubat döneminde, bak düşün. Hem de Ankara'dan özel ekip gönderilmişti o zaman. Buradakiler şey yapmasın diye özel ekip de geldiler. Bizim kurslarımızı bastılar burada. Kapattılar. Birkaç tane kurs hariç hemen hemen hepsi neredeyse kapatıldı. Çok sıkıntı çektiğimiz bir dönemdi. Köye gittik. Şimdi şey dönüşü, kurslar kapatıldığı için köye gittik. Köyde annem, anne itaatla alakalı konuşuyoruz ya. Annem tabii çok fazla burayı bilmiyor ama abilerimin az çok haberleri var. Devletin baskısından, işte kursların kapatıldığından, içeriye hocaların atıldığından haberleri var. Bizim bir hoca arkadaşımızın hanımını attılar içeriye. Daha sonra hatta o zaman bile değildi. Daha sonra attılar. Bir bilmem ne valisi, şimdi isim vermeyelim. Savcısı, özel savcı attı. Oradaki hanım kardeşimiz sıkıntılarından dolayı çocuğunu düşürdü. Şeydeyken, nezaretteyken. O kadar baskı yapıldığı bir dönemdi. Annem çok bir şey bilmediği için abilerim konuyu annemin yanında bir beraberiz böyle. Konuyu açtılar. Annem, babam daha o zaman rahmetli olmamıştı orada. Babam çok bir şey demedi de annem artık kursa gitmemi istemiyor. Bu kadar baskı var. Yarın seni içeri atarlar. Kimsen yok zaten. Bizim haberimiz de olmaz. Bizim haberimiz olsa kime ulaşacağız? Kimseye gidemezsin. Neden dolayı içeri attılar? Cumhuriyet dönemindeki gibi neden dolayı atıldın? İşte Kur'an okuduğun için, medresede eğitim gördüğün için veya işte sünnete uygun kılık kıyafet giydiğin için.
Öyle demiyorlar ki hocam.
Ama adamlar seni neden yargılıyor? Devlete karşı terörle şeyden yargılıyorlar. Terör grubuna sokuyorlar seni. PKK şeyi o zaman FETÖ'ye güzel gözle bakıyorlardı. Tamam mı? FETÖ'ye güzel gözle bakıyorlardı. Çünkü devletle aynı yolda paralel gittiği için ona güzel bakıyorlardı. Ama bizim medreselerimize düşman gözüyle, terör gözüyle bakıyorlar. Bizim medreselerimizi terörle mücadeleden gelip kapatıyorlardı. Abimler annemle bunu bahsedince annem doğal olarak korktu ve ağlamaya başladı. İlla diyor medreseye gitmeyeceksin. Bırakacaksın. Gitme medreseyi diye.
Onlara da güzel bakmıyorlardı da hocam.
Neyse artık medreseye bakmayacaksın, gitmeyeceksin diye annem bana baskı yapıyor. Babam bir şey demiyor. Abilerim de gitme taraftarı değil. İşte oğlum abim diyor ki mesela okuyunca ne olacak? Ne olacaksın? Zaten diploman da yok. Devlet de seni kabul etmiyor. Yarın öbür gün başına bir şey gelse kimse sana sahip çıkmaz. İçeriye gidersin. Orada ömrünü harcarsın. İşte şunu yaparsın, bunu yaparsın. Evleneceğin zaman da kimse sana işte yardım etmez. Evlenemezsin. Ev bark sahibi olamazsın. Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bir sürü şeyler sayıyorlar. Beni vazgeçirmeye çalıştılar. Bayağı bir uğraştılar.
Annem orada ağlıyor tabii. Ben biraz da ateşli dönemlerimiz. Ben dedim kesinlikle asla vazgeçmeyeceğim. Ne olursa ol. Ya ölürsem. Ölürsem dedim anne şehit olurum dedim ya. Ölürsem dedim hiç olmazsa şehit olurum. Daha ne istiyorsun? Bir şehit evladın olacak da daha ne istiyorsun dedim ya. Allah yolunda şehit olan bir evladın olacak da daha ne istiyorsun? Annem bu sefer daha da fazla <laughs> ağlamaya başladı. Neyse onların baskısına rağmen elhamdülillah biz okumayı bırakmadık. 28 Şubat'tan sonraki o zor dönemlerde, kaçak göçek dönemlerde zor da olsa Allah'a şükürler olsun okuduk ve bir yerlere kadar geldik.